Hepinize merhaba. Bugün içinde iki geçen atasözlerinden bahsedeceğiz. Çok soru getirir. Bakalım hangisi farklı ya da hepsi birbiriyle aynı mı? Arkadaşlar biliyorsunuz içinde iki geçen, mesela iki cambaz bir ipte oynamaz. Mesela iki kaptan bir gemiyi batırır. İki baş bir kazanda kaynamaz. İki horoz bir çöplükte ötmez. Ve en nihayetinde iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Evet, koltuktan kastedilen koltuk. Koltuk değil. Koltuğa sığmaz. Şimdi bunların anlamlarından bahsedeceğiz. Bakalım aynı duyuluyorlar. Peki anlam bakımından aynılar mı? Arkadaşlar ikililerin içerisinde farklı olan sadece karpuzlu olan. İki karpuz bir koltuğa sığmaz. Anlamı iki büyük iş, karpuz, aynı anda yapılmaz. Biri düşer, kırılır. Örneğin ben milli takımda voleybol oynamak istiyorum ama aynı zamanda LGS'ye hazırlanıp Robert kazanacağım. Yemezler diyor sana atalar. İki karpuz, iki büyük iş aynı anda yapılmaz. Geriye kalanlar ise hani iki cambaz bir ipte oynamaz, iki horoz bir çöplükte ötmez olanlar ise aynı. Yani iki bilir kişi, iki patron aynı anda bir işi yürütemez. Biri sağa gidelim der, biri sola gidelim der, gemi batar. Bu yüzden ikililerin arasında farklı olan karpuzlu olan, geriye kalanlar aynı.